Lütfen açılalım. Bak yerimize değecek şu an. Bak yerimize değecek.
Oğlum dersi kaçırdık lan. Para yok oğlum.
Şöyle uzak dondurma.
Anladım ki.
Bakın bir yerinize bir şey olacak. Lütfen elinizi çok yakınlaştırmayın. Beyefendi lütfen rica ediyorum. Beyefendi. Ayıp ama ya. Ayıp.
Fotoğraf çekelim.
Yala kızım. Yala sen. Yala.
Buraya bak.
Ne söyleyeyim, hiç kimse bedava bir şey vermiyor ama nasıl oldu almışsak bunu. Allah razı olsun verenlerden. Olmuşsa verilmiş, karnından coşmuş insan. Allah razı olsun verenlerden.
İlk defa görüyorum.
Nasıl? Siz de gittiniz aldınız.
Sağ olsunlar, teşekkür ederim. Allah geçmişten dünya günahları tafsilatları varsa affetsin. Hayırlı günler, kolay gelsin.
Siz de bir parça dondurmayı aldınız, gidiyorsunuz.
Sevinçliyiz. Bu kalabalıktan kurtardık biraz.
Biraz mı? Çok kurtarmışsın abi.
Evet.
Sizce ne kadar var orada?
Hepsini yiyecek misiniz abi?
Evet.
Ne kadar var orada? Külah koymuşsun hepsini.
Kilo ver abi, 20 kişilik herhalde.
Kahramanmaraş'tan getirdik. Açılışa özel. Ücretsiz. Yarın parasıyla artık arkadaşlar. <laughs> Aynen. Ya hani tanıtım amaçlı hem Kahramanmaraş dondurması hem tanıtmak amaçlı hem de firmamızı tanıtmak amaçlı dondurmamız açılışımıza özel ücretsiz olarak bugün halkımıza bizde.
Kaç kilodur efendim bu?
120 kilo.
120 kilo.
Evet.
Tabii mecburen ağırlığı için mi vince bağladınız?
Evet, ağırlığı için vince bağladık hem de görsel açısından. Hani görünme açısından satırla daha kolay kesimi olduğundan dolayı.
Gidiyor.
Çek abi.